Herkese merhaba. Bu hafta bebeğiniz bir fasulye şeklini aldı. Ağırlığı ise yaklaşık 2 gram kadar. Taslak halinde birçok organı oluşmuş durumda. Hatta yavaş yavaş hareket etmeye de başladı ama siz bunu daha hissedemeyeceksiniz. 8. hafta içerisinde bebeğinizin göz kapakları, tükürük bezi, diş, kulak yolu ve beynin dış kabuğu da oluşmaya başlıyor. Kemik yapısı henüz kıkırdak şeklinde. Cildi olmasına rağmen şu an saydam görünmekte. El ve ayak parmakları oluştu ama henüz birbirinden ayrılmadılar, bitişikler ve henüz boyları çok kısa. Şu ana kadar rahminiz boyut olarak gebelik öncesinin 2 katına çıkmış durumda. Bu hafta rahminiz mesanenizin üzerinde duruyor ve bu nedenle sık sık idrara çıkma problemi yaşamaya başlamış olabilirsiniz. Anne adayının cildinde ise sivilcelenme, kaşıntı ve kuruluk görülebilir. Bu dönemde bebeğinizin beyin ve omurilik gelişimi plasentaya devredilmektedir. Bu devir tesliminde lekelenme tarzı kanamalarınız görülebilir. Regl sancısına benzeyen kramplar yaşayabilirsiniz. Birçok gebe için beklenen bir durum olsa bile yine de böyle bir durumla karşılaşırsanız muhakkak doktorunuza bilgi verin. Gebeliğinizin 8. haftasında artık bulantılarınızın en yoğun olduğu döneme giriyorsunuz. Doktorunuz gerek duyarsa gebelik süresince kullanabileceğiniz bulantı giderici ilaçlara başlayabilirsiniz. Ancak doktor tavsiyesi olmadan bu tarz ilaçlar kullanılmamalıdır. Videom hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.